Merhaba arkadaşlar, Kriptrade YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu kanalda kripto dünyası ile ilgili bilgi ve gelişmeleri sizlerle paylaşıyor olacağım. Arkadaşlar, genel itibariyle bu hafta ABD büyüme verisi gelecek. Bu veri önemli ve özellikle de çekirdek tüketim harcamaları verisi. Bu iki veriye kadar ben açıkçası mevcut seviyenin devam edeceğini, bu yatay seyirin devam edeceğini bekliyorum. Son iki gündür Bitcoin arzında ciddi bir azaltım var. Talep tarafına baktığımızda 64 seviyesindeyiz. Opsiyonları incelediğimizde 25 ile 32K bölgesinde bir yoğunlaşma söz konusu. Mevcut spot seviyede ise bugün ve yarın için yoğunluğun olduğunu görüyoruz. Şimdi hızlıca da birkaç tane coin'den bahsedeceğim arkadaşlar. ADA için 6.67 destek, 7.47 direnci. ALICE için 25.8 seviyesi, pardon 26.8 seviyesi destek, 29.60 direnç. APE için 65 destek, 84 seviyesi direnci. ARPA için 0.71 destek, 0.86 direnç. ATOM için 219 destek, 229 direnci. AVAX için 317 destek, 352 direnç. AXS için 157 destek, 170 seviyesi direnç. BEL için 10.5 destek, 10.30 seviyesi direnç. Bitcoin'e geldiğimizde 530 bin destek, 563 bin direnci. Son olarak CHZ'ye geldiğimizde 2.24 seviyesi destek, 2.44 ise direnç. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.